İki bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, bugün V S atmayacağız ama şey e, normal Livik ya da Erangel oynayacağız. Ama P U B G'ye girelim. Göremiyorum ki bakayım ya.
Ne küfür?
Güneş vuruyor lan buraya biraz. Dur. Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız dedik. Ve atmayacağız. Hemen
Ee, V S atabiliriz ama bazen de canım sıkıldığınızda. Birazcık ama normal tur atacağız. Ondan sonra belki V S'ye geçeriz.
ben bir Hadi kanka ya P U B G.
Ee,
Arkadaşım bana istek almış tabii. Çünkü sen gelene kadar ben bir he- küçük küçükten hediye alayım.
küçük bir hediye alıyormuş yalancı. Yüzde yüz bir büyük bir hediye alıyor.
Hediye vermedi ha.
<laughs>
Bir hediye vermedi. Ben açmadım hediyemi. Var senin. Puh senin çocuğa. Versene hediye. Ona yerine kostüm
Açılıyor kanka, dur yavaş yavaş.
verdi. Şeyi de verdi.
Ee,
Ne çok
ay, bu ne lan?
Kanka.
Eh.
Senin bu kadar.
Senin bu kadar. Ya kanka.
Anladın sen?
Evet, oyunumuza girdik. Ne oldu lan? <laughs> Hmm. Şöyle şuradan bir arkadaşımıza iyi işte katalım. İşteki ya baba.
Oyun oyun.
Ya yemiyorum lan.
Oyun.
Evet, bende de kaşıyor. Benim üstüm yok ama. Kanka ben cıplakım lan.
Bana baksana.
Kanka sen de cıplaksın.
Ay bana bak bana.
Oha kanka.
Ama benim oyuna
Lan dur şu şu. Benim sesim yok.
Ama benim oyuna bak iki dakika.
Kanka dur, benim sesimi kim çıkaracağım?
Benim oyuna iki dakika baksana.
Ay oyun oyun amına koyayım.
Oynama baksana iki dakika.
Hem.
Senin de çok az kasıyor. <laughs>
Oha. Adamın köyü Fuat abi.
Bu arkadaşlar oyun.
Abi adamın şeyi gitti Fuat abi. Ne yapacağız? Ayo abi. Ayo. Ayo sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu sesim? Ee, Alo, sesim geliyor mu ya? İki tane oda kartım var. Hem de bir günlük.
İki yüz. Bir tane mi? İki tane mi?
İki tane oda kartı var bir günlük.
Değil mi? Bir günlük beş tane.
Aa kanka arkadaşım var lan Snackers.
Ya da ben.
Snackers. Şunu alalım. Hadi kanka ya.
Dur.
Hadi kanka yalarma.
Şey yapayım ha.
Çok yakışıklıyım değil mi arkadaşlar? Bakın yakından bakın. Şu yakışıklığı görüyorsunuz değil mi? Bu yakışıklık benim işte.
Ya çocuk bak seni komaya sokayım.
Bak bak I D'm de yazıyor arkadaşlar şurada.
An çocuk ama bak seni komaya sokayım ha.
Arkadaşlar bak şu I D'yi yazınız.
Zaten
Bana istek atınız. Tamam mı?
arkasında oynamayın.
Yüzümü de göstereceğim diğer video. Anladınız mı lan?
Senin yüzünü gördü ya zaten.
Like atın, abone olun. Shorts'tan yüzümü görebiliyorsunuz. Ama videoda da görmek istiyorsanız bu videoya like atıp abone olunuz.
Lan senin yüzüne bakar ya da.
Görüyorsunuz arkadaşım bana tipsiz diyor.
Cips.
Kendisi tipsiz. Bak kendi fotoğrafını koymamış daha, bak bak.
Hani.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki daha bak. Daha kendi yüzünü koymamış ya.
Evet.
Çok çirkin olduğu için yüzü P U B G'ye kendi yüzünü koymuyor.
Koyamıyorum, koyamıyorum.
Koyamıyorum diyor, yalan diyor.
Bak sen koy.
Aa kanka arkadaşım diyeceğim.
Ana.
Eymen çağırayım mı?
Seni çağırsın sen.
Çağırmayacağım.
Bak seni komaya.
Çünkü gelmek istemiyor.
Bak çocuk seni komaya sokayım.
<laughs>
<laughs>
Bak ben seni bir sokayım var ya, on yıl yatarsın ha.
Ben seni bir sokayım, soktuktan sokayım.
Gel bakayım ben seni bir sokayım. Bu değil lan, bu değil.
Ben oğlum. Ben senin yürek ya.
Bir çayı versene lan. Tamam ya, bekliyorum. Bekle ya sen. Öldüreceğim seni ya. Öldüreceğim, öldüresiye döveceğim seni.
Ben bunu oğlum.
Öldüresiye döveceğim seni.
Sen şey, şey çocuk yapayım ha.
Açtım lan bu işi, gel yan, gel yan.
Seni sevgilimi yapayım ha.
Gel yan hadi. Gelsene korkak. Gel lan.
Şey,
Seni bir yiyeyim, gel gel.
seni yapayım, seni komaya sokayım ha çocuk. Çocuk seni yap.
Gel bakayım sen bir, seni bir yiyeyim.
Senin,
Giysim çok güzel oldu değil mi arkadaşlar?
senin ayağın nasıl bir şey? Çoğu <laughs> yırtık kanka.
Yırtık değil ki oğlum. İzleyicilere beni niye çekiniyorsun?
Ya cidden yırtık ama.
Ormanın ne işi yırtıktan?
Ama şurası.
Avokado'dan.
Ama şurası yırtık.
Orası mı orası ne ben bakayım. Bakamıyorum. Kardeş ne yapayım, küçük değil yırtık.
Küçük mü?
Büyüdük ne koyayım ya, bittik ya.
Ayağa bak.
Gel sen on bir yaşına gireceğim amına koyayım. Oyun bu yıl on yaşındayım lan ben. Diğer yıl on bir yaşıma gireceğim.
Ben gideyim ya.
Ya, ya girdin sen. Üçüncü sınıf bebesi.
Ben dedim bak bu var zaman çocuk.
Arkadaşlar bu üçüncü sınıfa gidiyor. on yaşın, on bir yaşındayım diyor.
Ya
Lan diğer yıl, diğer yıl on yaşındaki şeyi kutlamadık mı lan? Bak beni sinir etti mi oğlum? Sinir etti mi lan beni?
boyun kasıyor bir de ya.
Benim de kaçtı, vurdum seni. <laughs>
Benim boyun çöktü çöktü.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yalancının önde gideni bu. Yalancı. Yalancı seni. Yalancı. Bakın arkadaşlar. Hile var bunda, hile.
Hayır ya.
Hile var arkadaşlar. Bunu bildirin. Daha sıfır bir yazın. Bildirin bunu. Herkes bildirsin bunu. V P N kullanıyor bu.
Ama Roblox için kullanıyordum Roblox.
Ya, bak yalan söylüyor. Oo, V P N'le Roblox'a giriyormuş arkadaşlar.
Ben de iyiyim.
Ben istedim arkadaşlar. Benim telefonumda hiç Roblox gördünüz mü siz?
Benim telefonum da Roblox V P N'de hiçbir şey yok.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Yalan söylediğini kanıtlayın.
Kardeşim
Ben de oyun aşırı kaçıyor bu arada. Yalan söylemiyorum.
ben de kaçmıyor sanki. Oluyor.
Abi ne yapıyorum? Abi benim şöyle bir kaçıyor ki seni bakın seni önümde görüyorum, bir bakıyorum arkamdasın.
Niye kolay? Ya bak.
Öyle bir kaçıyor ki yani abi.
Işınlanıyor musun sen? Işınlanıyor.
Bende de oluyor işte o. Anne şunu anne. Anne bak vuruyorum işte, vuruyorum. Bakın arkadaşlar iki yüz on arkadaşlar vermiş. Ben buna göster. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Hile var bunda, hile hile. Hile var arkadaşlar. Hile var hile. Hile şeyi bildireceğim.
Niye?
Gel lan.
Niye?
Gel oğlum. Gel lan. Gel.
Ayağını
Gel gel. Ya bu ne?
bu arada ki sana sayılmıyor.
<laughs> Nasıl ayım?
Evet sayılmıyor.
Ya nasıl ya? Ya koyarım lan böyle. Neredesin amına koyayım? Anam.
Yine.
Ya taşaklık yapmasana. Oyun. Bak beni vurmaya çalışıyor bir.
Yine ayağını.
Bak bak önüne görüyor musun lan?
Sen de ne yapıyorsun?
Ya bak pislik yapma lan.
Ben yaparsam bunu yapayım.
Bana ne oğlum?
Ben de bunu yapasım ya.
Ya oyun bak istiyorum. Arkadaşlar bu hile mi değil mi?
Lan hile değil mi?
Söyleyeyim bunu, hile değil mi?
Oo tek attı o.
Görüşün kan videoyu şimdi. Yeteyim video bitince.
Oğlum sen.
Cebinsiz.
Oo ışınlanıyorsun oha kanka.
Tamam ben de ışınlanmıyor musun? Çocuğu oraya nereye gidiyorsun?
<laughs>
Piç oraya gitme. <laughs> Oraya gitme. Gitme oraya. Oha oğlum ışınlanıyorsun lan. Oğlum ışınlanma. Of yat aşağı.
O o kanka ne yapıyorsun?
Yat aşağı dedim, uyandım bebek yat aşağı. Batı fixit.
Lan yemiyor, kan çıkıyor, yemiyorsun kanka, kan çıkıyor kan.
Abicim ne kanıyor? Yalan söyleme. Ben seni nasıl vuruyorum o zaman?
Oo kan çıkıyor kanka, canım gitmiyor.
Ha, ateş bile etmiyorsun yalancı.
Ne altı yok. Oo kanka öyle atmaz. Oğlum
Gel buraya.
Lan. Oy tamam.
Pislik yapmayın gel buraya. Ha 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 ha.
Hayır ya. Oo kanka kan çıkıyor. Oo. Tavada hak hakkını vermem.
Arkadaşlar hile mi değil mi? Yorum. <laughs>
Ya. Tek at.
Kank.
Bacaklarından vurdum, tek attım.
Ne bacaklarından mı vurdum? Kafadan vurdum oğlum.
Her saat sesi geldi.
Kanka kafadan vurdum. Valla. Videoyu izleteyim sana.
Ölmüyorsun kanka sen.
Hadi lan bacaklarına çıkacağım. Bacaklarına çalışacaksın uyan. Dedikten sonra bir kafa yiyormuş. Piç tavan yanıyorsun. Amına kodum.
Öğrendim bebek. Oo,
Oyun yanımdasın lan, ne bekliyorsun amına koyayım. Bak gibi. Hoppa yat aşağı.
Lan ne yapıyor kanka? Ya sen izliyorsun.
Arkadaşlar ben yiyemeyim yazın. Yiye değilim ben.
Sen videonun dışında.
Bak.
Kim izliyor?
Vurma bak, vurma bak oyun.
Kim izliyor mu? Kim izliyor lan? Seninkini kim izliyor oğlum?
Hadi bana bir şey.
Yürü lan. Onu dua çekti.
Ama o kanka nereye sıkıyorum? Kaf benim kafama geliyor ya.
Kanka sende şey var ya, o, o senin bağlantı atan oğlum. O, o bağ...
Dur artık ben göremiyorum ki.
Kanka canım minnacık ya, görmüyor musun amına koyayım?
Oy.
Ben de ışınlanıyorsun lan sen.
Ya sen. Dur artık bana kafama.
Oğlum ikimizde de bağlantı hilesi. seksen sekiz vurdu tavayı abi. Adam seksen sekiz vurdu.
Kanka. Bacağıma vurdu, tek yedim ben.
Oğlum var mısın amına koyayım? Sen canına hiç bakıyor musun lan?
Azıcık azıcık.
Canına bakıyor musun sen?
Canım.
Kanka neye vurdu? İki tane mermi yedin lan.
Bir tane mermi yedim.
Ha iki tane yedin.
Ayaklarımdan vurdun, ondan sonra öldüm, tek yedim.
Ha, tut şunu bakalım, ağzını aç. Ağzını aç. Oo. Ye onu. Ye.
Oğlum artık.
Ah, ben çocuk sesiyle konuşmayacağım ya.
Gel.
Kanka dua şey çalışmıyor. Kanka. Ben de ışınlanıyorsun.
Ben neresin ben?
Kanka önümdeydin, yanıma geçtin.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Yan yana geçtim.
Bak ben kime dua edeceğimi iyi bilirim.
Lan hoppa çocuğu.
Orman çocuğu. <laughs> Boş verin arkadaşlar, orman çocuğu ne demek siz öğrenmeyiniz. Çok yasaklı bir kelime ama baba tava çekiyor.
Ne ne ne? Ben ben. Onların çocuğu oradan söyle.
Gel lan. Korkan çocuğu yok.
Ben yakındayım gel gel.
Görün yaşı koydum. Gözde yine tutuydum. Mardin'de dersi düşün. Kıyma sana hayranım. Hmm.
Arkana bak.
Mardin'de güzel.
Kanka.
İnan sana hayranım. Uyuma feda olsun.
Oğlum bak sen iki kişi ayırsan kaybediyorum ben.
Hmm.
Ben beş kişi ayırsam kazanıyorum.
Tamam. Ben birinci kimi şimdi alacağım. Ay canım. <laughs> Canım çok acı bıraktım ben. Sen varsın ha. Canım acıdı.
Ben madem seni yapayım.
Kan. Kanka bak ayıp ediyorsun ha.
Oğlum ya bak bırak.
Gel lan gel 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 gel.
Ben iki sayı sana vereyim.
Ya abicim.
O sayıyı sana vereyim miyim ben? Vermem.
Arkadaşlar hiye bu. Şu an hiye yapıyor.
Niye diye. Oyun hiye, oyun yok niye?
Ee, beni kıskanıyor. Beni kıskanıyor. Beni kıskanıyor şu an.
Seni kızanacağım. Neyine kızıyorum? Ne şeyi?
Boş ver sen benim neyime kıskanacaksın değil mi? Tabii. Tabii tabii deyince. Ananı sikeyim. <laughs>
Hadi annem hiç ölmedi.
Abi, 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 abi. <laughs> Ya oğlum. Ya abi.
Ben o iki saniye verdim mi sen?
O kili vermem ki sana. O, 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 üç kili sana vermeyeyim. Ben o üç kili sana vermem. Sen ancak rüyanda görürsün o.
Hadi kanka. Kim kazandı?
Ben sana kazandırmam onu. Ben onu sana kazandırmam. Kazandırmam.
Tek yemiyorum.
Kazandırmam.
Lan tek yemiyorum.
Lan canıma bak canıma.
Lan sen tek yemiyorsun. Ben tek yiyorum.
Çünkü ben öyle bir vuruyorum ki sana. Gel, gel yana gel.
Kaçıyorum, kaçıyorum ben kaçıyorum.
Ay,
Ölmüyorum, değil.
Yes!
Ölmüyorum ki.
Yes!
Lan ölmüyorum, ölmüyorum, demiyorum.
Lan yiyeceğim mi var, gel bak.
Ay ben sana hiçbir.
Dur lan bir dakika, en son Roblox. Dur kan, en son Roblox oynamıştım ben.
Gel gel.
Dur kan, dur dur Roblox oynamıştım. V P N açık mı kalmış bakayım? Yo.
Gel abi benimkine bak, V P N sıfır.
Ha ben nerede sıfır? E ben Rob yani V P N var açmam ki ben en son Roblox.
Ben V P N'im yok benim.
Ha bak bak ben en son Roblox oynarken açtım. Ondan sonra kapattım. Bari seni geçtim.
Neydi?
E, Kas oyununda.
Tam geç.
Neyse artık kanka ben çok oynamayacağım ya.
Oynamıyorum ben.
Ay, arkadaşlar bugün son arasın.
Yorgun mu?
Yorgunum. Hadi görüşürüz.
Yorgunsun lan, ne yorgun ya?
Bay bay. Ne kodumun çocuğu. Ben nereye kadar yürüdüm biliyor musun?
Nereye kadar?
E ben ne kadar. <laughs> Atatürk Parkı'na kadar.